Ali Kırca'ya hırsızlık şoku ATV Haber eski genel yayın yönetmeni Ali Kırca'nın Beşiktaş'ta bulunan evine hırsız girdi. Gündüz vakti eve giren hırsız bir bilgisayar, iki tablet ve bir tarihi kılıç alarak kaçtı. Polis kaçan hırsızı yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. ATV Haber eski genel yayın yönetmeni Ali Kırca'nın Kuruçeşme'deki evine hırsız girdi. Evde kimsenin olmadığı geçen cuma günü sabah saatlerinde Evin camından içeri giren hırsız bir bilgisayar, iki tablet ve tarihi bir kılıcı alarak kaçtı. Ali Kırcan'ın oğlunun iki gün sonra haber vermesiyle Beşiktaş Emniyet Müdürlüğü ekipleri evde inceleme yaptı. Evde olay yeri inceleme şube müdürlüğü ekipleri de detaylı araştırma yaparak delilleri topladı. Evde bulunan güvenlik kamera görüntülerini inceleyen polisler kaçan saldırganı yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Ali Kırca'nın yurt dışında olduğu ve yurda döndüğü zaman ifadesini vereceği öğrenildi.